Tamam. Şimdi, şimdi Ayhan'la şey gelsin, hemen başlayacağız. Biliyorum hepinizin sorumluluğu var.
Ya benim var abi.
Hadi ya.
Evet.
Gitmem lazım.
<laughs> Mustafa.
Dur bir şeye bak.
Mustafa bir ara şey yaptım böyle, ağzını ağzını da karıştıracaktın. Bizim köylü bir adam vardı Turan, koyun kırkarken ne yapıyordu biliyor musun? Abi bu şekilde kırkıyordu.
Ya ver şunu ya.
Ya dur bir dakika.
Ya ver ya. Allah Allah, yapamadın işte.
Abi ben bunu geçen aldım, bir defada yaptım ya.
Esselamun aleyküm.
Aleykümselam.
Bir defada yaptım ben onu ya.
Aleykümselam.
Hoş geldin Furkan.
Hoş bulduk.
Çıkıyor çıkıyor Süleyman abi.
Hayırdır?
Tamam çıkardın günahları yapıyoruz.
Abi ne yapıyoruz?
Yavrum seni iyice o kadar çevirmedi.
Başkan derdin ne senin? Hayırdır? Neyin peşindesin?
Başkan olunca salaklar.
Ya başkan kafayı. Kardeş nasılsın?
Cin çıkıyormuş ondan.
Elhamdülillah.
Ha, evet.
Bak çıktı çıktı. Ha. Hadi hadi yapıyorsun.
Çıkarıyor çıkarıyor.
Dur dur bak şimdi. Sen Muhammed bir yapsın bak nasıl çıkıyor, sese bak.
Ha geldi Ayhan geldi. Ayhan da geldi, kadro tamamlandı.
Abi mevzuyu görüyor musun? Bak bir karşıda kırk tane adamı ne hale soktu bak. Maymuna çevirdi bizi.
<laughs>
Ha, gene maymun olduk. <laughs>
O ne biçim bu kapı çalmaya?
Aleykümselam.
Lan kuşun boğazını mı sıkıyorsun?
Ne o ne biçim zil çalma lan?
Öyle kapanacak.
Eniştemişsin diye.
Ne yapıyorsunuz? Neyin peşindesiniz?
Selamünaleyküm.
Deli bokuyla oynuyor.
Aleykümselam.
Oo, burası bayağı kalabalık bir şey kadro.
<laughs>
SAHABE grubu yoksa burada mı toplanıyor?
Selamun aleyküm.
SAHABE üç.
Aleykümselam.
SAHABE üç.
Hoş geldin.
SAHABE üç.
Ee, bunun serisi çıkacak.
Hoş geldin.
<laughs> Yok yok. Öz sahabe.
Hayır, fotoğraf mı çekiyoruz?
<laughs>
Ee, Ayhan şeyden bir sandalye getirsene mutfaktan.
Sahabe haber var bir de.
Buraya, buraya bir kişi daha oturur ya.
Ben böyle başlarda çekeceğim böyle.
Gel gel.
Çekiyorum.
Amca gel.
Emri baki olsun.
Gel gel.
<laughs>
Aynen gel oturursun buraya gel.
Sen buraya sığarsın.
Sar sar.
Ne yapayım? Tamam.
Oldu oldu.
Ben pilates yapıyorum ayrıca.